Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta da teknik direktör konusunun artık bugün itibariyle çözüme kavuşması bekleniyor. Yönetim Sergen Yalçın'la bir araya gelecek ve son detayları konuşacak. Fanatik gazetesi, işte Kara Kartal'ın alternatif golcüleri. Diego Costa, Edin Dzeko ve Arnautovic gibi isimlerle temaslarını sürdüren Beşiktaş golcü transferinde alternatiflerini belirledi. Eğer bu üç isimle de anlaşma sağlanamazsa Abraham ve Cornelius gündeme gelecek. Fanatik gazetesindeki haber bu şekilde. İlk aday Sergi, 5 yabancı adaydan oluşan bir liste hazırladı siyah beyazlar. İlk sıraya İspanyollu Darder'i yazdı. Yönetim Ljajic'i elden çıkarabilirse 27 yaşındaki 10 numara için de resmi girişimler başlayacak. Derdi yabancı, lejyoner oyuncular yeni yabancı kuralına göre sıkıntı olacak. 11 yabancısı bulunan Beşiktaş, Lens, Douglas gibi isimlerden kurtulmaya çalışacak. Atiba ile sözleşme uzatılacak. Pek çok ismin durumuysa belirsiz. Limit yok, dert çok. Kiralık sözleşmeleri biten Ghezzal ve Rosier'in bonservislerini toplamda 7-8 milyon avroya almayı hedefleyen Kartal'ın manevra alanı çok daraldı. Siyah beyazların bu paraları ödemesinin şu an için mümkün olmadığı aktarıldı. Beşiktaş'la ilgili de yine başlıklar bu şekilde.
Rachid Ghezzal'ın menajerinden Flash Beşiktaş itirafı. Beşiktaş'ın bonservisini almak için Leicester City ile görüşmelerini sürdürdüğü Rachid Ghezzal için flash bir transfer itirafı geldi. Cezayirli Yıldız'ın menajeri Anouar Fazuli, Ghezzal'ın Beşiktaş için El Nasır'ın teklifini reddettiğini resmen açıkladı. Suudi Arabistan'dan El Mersa Sports'a konuşan Fazuli, El Nasır'dan teklif aldık ancak onlarla anlaşmaya varamadık. Çünkü Ghezzal Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Bu yüzden teklifi bile dinlemek istemedi dedi. Ghezzal geçtiğimiz sezon Beşiktaş formasıyla ligde oynadığı 31 maçta 8 gol attı ve 17 asist yaptı. Cezayirli futbolcu ligin asist kralı olmuştu. Valentin Rosier'den Sporting'e rest. Beşiktaş kiralık sözleşmesi biten Valentin Rosier'i mutlaka kadrosunda tutmak istiyor. Çifte şampiyonlukta çok büyük pay sahibi olan Fransız sağ bek de kariyerinde siyah beyazlı forma altında devam etmenin hesaplarını yapıyor. Siyah beyazlı yönetim Rosier'in kulübü Sporting Lisbon'a geçtiğimiz günlerde resmi teklifte bulunmuştu. Milliyet'te yer alan habere göre başarılı futbolcunun bonservisi için 3,5 milyon euro teklif eden Kartal, olası satıştan da %20 pay önermişti. Beşiktaş'ın alternatif teklifi ise Rosier'i bir sezon daha kiralamak ve 2022'de bonservisini satın almak şeklinde olmuştu. Sporting Lisbon, siyah beyazlı kulübün tekliflerine henüz yazılı olarak bir yanıt vermedi. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın kadrosunda görmek istediği Rosier'in işini en kısa sürede bitirmeyi hedefleyen yönetim transferde Fransız oyuncuyu da devreye sokuyor. Beşiktaş'ta maddi konularda anlaşan başarılı futbolcu kısa süre içinde Portekiz'e giderek kulübüyle masaya oturacak.
Rosier, Beşiktaş'la anlaştığını belirterek kesinlikle başka bir kulübe gitmek istemediğini net bir biçimde dile getirecek. Yapılacak görüşmelerde Fransız futbolcunun menajerleri de yer alacak. Sporting Lisbon'un Rosier ile 2024'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Portekiz ekibinin yıldız futbolcunun resti karşısında transfere onay vermesi bekleniyor. Sporting'in geri adım atmaması halinde Rosier'in de kararlı tutumunu sürdüreceği kaydedildi. Cagliari'ne Rusya'dan talip, işte Spartak Moskova'nın teklifi. Geçen sezonu 23 gol 6 asistle kapatan Cagliari'nin bonservis değeri 4 milyon eurodan 11 milyon euroya kadar çıkmıştı. Cagliari'ne son olarak Rusya'dan Spartak Moskova takımının talip olduğu ortaya çıktı. Rus ekibi Spartak Moskova 26 yaşındaki futbolcu için 10 milyon euro teklif ettiği belirlendi. Siyah beyaz yönetimin ne cevap vereceği ise merak konusu. Beşiktaş'ın yıldızı Adem Ljajic'in önerildiği takımı duyurdu. Beşiktaş'ta ayrılacağı konuşulan isimlerden biri de Sırp futbolcu Adem Ljajic'ti. İtalyan gazeteci Nicola Schira, yıldız orta saha ile ilgili flash bir iddia ortaya attı. Adem Ljajic'in İtalyan ekibi Genoa'ya teklif edildiği bildirildi. Siyah beyazlı takıma 2018'de gelen Adem Ljajic geride bıraktığımız sezon çıktığı 24 karşılaşmada 2 gol atarken 5 de asist yapmıştı. Beşiktaş formasıyla istikrarlı bir performans sergileyemeyen Ljajic'in sözleşmesi 2022'de bitiyor. Schira iddiasını sosyal medya hesabı üzerinden böyle paylaştı. Beşiktaş Adem Ljajic'in alternatifini buldu. Önceliğini forvet transferi olarak belirleyen Beşiktaş da orta saha takviyesinde gündemdeki yerini koruyor. Bu doğrultuda 5 yabancı adaydan oluşan bir liste hazırlandı ve o isimlerden birinin de İspanya'dan Sergi Darder olduğu öğrenildi. İspanyol'da forma giyen 27 yaşındaki futbolcu için teklif hazırlığı yapıldığı bildirildi. Hatta Ljajic'in elden çıkarılması halinde Espanyol'a 5 milyon euro civarı bir rakam önerileceği dile getiriliyor. Ayrıca 1.80 boyundaki futbolcuya teknik direktör Sergen Yalçın'a da onay verdiği gelen haberler arasında. Orta saha transferi için acele etmek istemeyen siyah beyaz yönetim piyasa değeri 6 milyon euro olan Sergi Darder'de sonuç alamaması durumunda diğer adaylara yönelecek. Tecrübeli orta saha geride bıraktığımız sezon La Liga 2'de mücadele eden Espanyol ile 41 maçta 6 gol 3 asistlik performans sergiledi. Daha önce Malaga ve Lyon'da da forma giyen Darder, kulüp kariyerinde 304 resmi maçta forma giyerken toplam 26 gol 22 asist üretti. İspanya A milli takımına hiç davet almayan oyuncu U21'de ise 4 karşılaşmada krampon bağladı. Sizce Darder gelirse Adem Ljajic'in açığını kapatabilir mi? Sizce Beşiktaş'ta başarılı olabilir mi? Beşiktaş'ta Domagoj Vida'ya Serie A'dan teklif. Takıma sağ bek, stoper, orta saha, kanat ve golcü takviyesi yapmak isteyen Kartal'ın birçok futbolcusuna da teklifler geliyor. Son olarak geçtiğimiz sezon kritik gollere imza atan Hırvat stoper Domagoj Vida'ya Serie A ekiplerinden Genoa talip oldu. Hürriyet'te yer alan habere göre Hırvat futbolcu için İtalya ve Fransa kulüplerinden menajerler aracılığı ile teklif aldıklarını belirten yönetici Erdar Torunoğulları ciddi teklif sahipleriyle masaya oturacaklarını söyledi.
Beşiktaş'ta başkan ve hoca buluşuyor. Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın görüşmeler sırasında öncelikle kupa ve şampiyonluk primlerinin ödenmesini talep etmişti. Yönetim hocaya iki şampiyonluk için primlerini ödedi. Yeni anlaşma da yapıldı. Tecrübeli çalıştırıcı ile 15 milyon lira artı 5 milyon lira başarı bonusu üzerinden el sıkışıldı. Yalçın'ın bugün başkanla bir araya gelip imza atması bekleniyor. Sergen Yalçın'dan iki forvet isteği. Teknik direktör Sergen Yalçın yeni sözleşme imzalamaya hazırlanırken başarılı çalıştırıcının talepleri de belli oldu. Yalçın'ın en büyük talebi iki kaliteli forvet oldu. Geçtiğimiz sezonun son bölümünde yaşanan sıkıntıları hatırlatan başarılı çalıştırıcı bu sene de benzer durumlar yaşanmaması için hücum hattı konusunda inceleyip sık dokunmasını istedi. Beşiktaş, Real Madrid'in kalecisi Andriy Lunin'i gündemine aldı. Ukrayna'dan Sport 24 TV sürpriz bir iddia ortaya attı. Geçen sezon Oviedo'da kiralık olarak forma giyen Real Madrid'li genç kaleci Andriy Lunin'i Beşiktaş'ın istediği öne sürüldü. Haberde 1.91 boyundaki 22 yaşındaki kaleci için Lunin Real için oynamaya layık olduğunu kanıtlamak istiyor ama Beşiktaş'tan gelen bir teklif var denildi.
Transferdeki yol haritasını da netleştirmek isteyen Beşiktaş, yabancı oyuncu kuralının 8+6 olarak belirlenmesiyle yerli transferine yönelecek. Siyah beyazlılarda stoper, sağ bek, merkez orta saha, kanat forvet ve en az 2 santrafor transferinin yapılması bekleniyor. Sözleşmesi biten oyuncularla ilgili görüşlerini de belirtecek olan Sergen Yalçın, 5 Temmuz'da başlayacak kamp öncesinde iskelet kadronun hazır olmasını istiyor.